Şimdi bir konuğumuz var, duyurmuştuk özetlerde. Uçak Teknisyenleri Derneği Onursal Başkanı Sayın Sefa İnan bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz gece bültenine.
Hoş bulduk Nüket Hanım.
Evet, uçağın neden düşmüş olabileceğini konuşacağız şimdi. Sizin görüşlerinizi alacağız. Bir gelelim, harita var arkadaşlar elimizde. Buyurun. Evet. Uçak Barcelona'dan Düsseldorf'a doğru hareket ediyor ve Fransa'da düşüyor. Düşüş noktası tam da görüldüğü gibi. Şimdi bir diğer görsele geçmek istiyorum. Evet, evet. Şimdi bu tablo sizin için normal mi efendim? Çünkü bazı gariplikler olduğu söylenmekte.
Şimdi bu irtifası 400 knot sürat yapıyor uçak. 485 knot zaten radarda bir görüntü var, 485. Sonra o sürat <clears throat> düşerek 300 küsüre, 360'a falan geliyor. Yazmıştım ben ama radar verisini. Kusura bakmayın, şöyle bir not aldım ben ona.
Tabii tabii, buyurun bakabilirsiniz.
Veri olarak 380 knot'a düşüyor. Yani uçak 400, 300, 425'te giderken, 450 ile giderken 380'e düşüyor.
Evet. Neden? Niye böyle olur?
İşte bunun düşmesi aslında uçak kontrolsüz bir şekilde bir alçalma var burada. Kontrolsüz bir alçalma.
Neden olmuş olabilir sizce? Neden kontrolsüz alçalıyorlar?
<clears throat> Şimdi kontrolsüz alçalmanın birçok nedeni var tabii. Bir arıza olduğu kesin bir kere.
Hı hı. Arıza bildirilmez mi peki?
Arıza bildirilir, Mayday olarak bildirememiş bile. Ve alçalmaya baktığın zaman denize doğru değil veya yedek meydana doğru değil, dağlara doğru gidiyor. Bir kontrolsüzlük var. Yani pilot ya uyudu ya hipoksi oldu, oksijen yetmedi, ya içeride bir kabin patlaması oldu veya bir kompütür arızası oldu. Bu olasılıkları düşüneceğiz burada. Benim tahminim burada unreliable bir speed diyoruz buna.
Nedir?
Sürati kontrol edememek, dengesiz bir süratle bu mücadele etti diye düşünüyorum. Yani bu süratten oraya kadar inene kadar biliyorsunuz bir uçak düşerken bunun artması lazım sürati, değil mi?
Evet.
Uçağın da kendi ağırlığıyla.
Tabii, tabii.
Halbuki düşüyor. Demek ki havada bir mücadele var.
Hı hı.
Yani pilot havada bu uçağı tutabilmek için bir mücadele sergilemiş.
Peki bu mücadelenin tutup da dağlara düşerek uçağın paramparça olmasıyla sonuçlanması pek de normal ve de çok görülen bir durum değil sanıyorum.
Bana öyle geliyor. Şöyle uçak düşmemek için pilot onu kurtarmak yok istiyor tabii ki mutlaka.
Bakalım. Hı hı.
Eğer tabii hipoksiye uğramadıysa, eğer beyni normalse, uyumadıysa, içeride bir patlama olmadıysa, bakın bu olasılıkları da kenara koyuyorum.
Tabii.
Normalde bir arıza durumunda pilot bunu bir şekilde kurtarmaya çalışacaktır. Ama kurtarmaya çalışırken de anormal bir şekilde iniş yapıyor. Yani hızlanıyor. Uçak hızlanıyor. Demek ki hızı kontrol edemiyor.
Ve alçalma planına göre veya dağa doğru gidiyor. Denize doğru gidebilir, Marsilya'ya doğru gidebilir. Değil mi? Yedek meydanı var, oraya gidebilir. Fakat kontrol edemiyor uçağı. Yani burada bir arıza var. Bu arıza bana göre bir kompütür arızası çıkacak gibi geliyor bana.
Denize doğru gitmesi daha mı mantıklı normal şartlar içerisinde?
Bana. Tabii. Tabii ki, tabii ki denize inebilir. Yani bir şekilde denize inişi deneyebilir. Yani kaybı bu kadar olmaz.
O zaman kurtulanlar olabilir değil mi?
Böyle. Tabii muhakkak. Tabii.
Burada herkes ölüyor çünkü zaten bakın görüyoruz yani parçalanıyor.
Çok büyük bir alana yayılmış. Evet, evet.
Parça parça olup çok büyük bir alana yayılıyor.
Evet.
Buradan artık kurtulmak zaten çok ciddi bir mucize olurdu.
Çok zor, çok büyük bir alan. Yani bir insan boyunu şöyle düşündüğünüzde, değil mi?
Çok ciddi bir mucize olurdu.
Korkunç bir alan yayılmış.
Bu uçak eski mi sizce?
Efendim?
Yani 24 yıllık bir uçak eski midir?
Ha yok. Ben onu hemen size izah edeyim. Uçağın, şimdi hep tartışılır bu. Uçağın yenisi, eskisi. Araba gibi düşünüyorlar. Uçakların belirli bakımlarda bütün gövdesi röntgen çekiliyor. Yani X-ray diyoruz biz ona. Bütün parçaları, iniş takımı, gövdesi, bütün komponentler hepsi bir şekilde kontrol ediliyor. Zaten devam etmiyor. Yani eski uçak kalmıyor. Mesela
Uçağı da bir görebilir miyiz arkadaşlarımız da varsa?
tabii. Mesela iniş takımını yapan firma diyor ki benim iniş takımım 10.000 inişten sonra der, değiştireceksin. Siz bunu mutlaka değiştirmek zorundasınız. Yoksa uçağı kiraladığınız firma, ki uçaklar genelde kiralanır, sizden o uçağı geri almaz değiştirmediysen. Yani uçakların bütün komponentleri veya iniş takımları zamanı geldiği zaman değiştirilir. Ve gövde de çatlak kontrolü yapılır. Hani nasıl insan vücudunu iskelet olarak çekiyorlar, bir ufacık bir tümörü bile yakalıyorlar. Bunda da bütün kontrol yapılır. Onun için bu uçakları araba gibi, hani eski bir araba dememek lazım. Çünkü bunlar bakımlı, bakımlı uçuyor.
Bakımı yapıldıysa uçak. Peki bazı iddialar var, yalnız bunlar sadece iddia, bunun altını çizmek istiyoruz. Az önce Düsseldorf'la da konuştuk.
Evet.
İşte uçak zaten arızalıydı, o şekilde kalktı vesaire.
Hemen hemen izah edeyim.
Buyurun.
Onun da bilgilerini aldım. Bu uçak 2013 yılında C bakımına girmiş. C bakımı dediğim A, B, C. C bakımı genel bir bakımdır. Çok yeri sökülür, çok büyük kontrole girer. Yani içeride hangarda çok yatar. Detaylı bir bakımdır. C bakımdan çıkmış uçak. 3000 saat uçmuş C bakımından çıktıktan sonra. 3000 saat uçmuş. Herhangi bir arızası yok uçağın. Artı en son bakımında dün 23'üydü herhalde dün 23'ünde Lufthansa tarafından A bakımı yapılmış. Lufthansa bakım konusunda Türkiye dünyadaki en iyi firmalardan biridir. Onu rahatlıkla söyleyebilirim.
Yani bunlar bir nevi spekülasyon olabilir diyorsunuz. Airbus A320 tipi uçakların özellikleri nedir? Biraz daha böyle genişletirsek.
Bu havayolu daha önce herhangi bir kaza yaşamamış bu şekilde, bunu da söylemek gerekiyor.
Yok. Doğru, o da yaşamadı. Yani çok iyi bir firma, onu da söyleyeyim. Bir firmanın low cost uçması, o uçağın emniyetsiz olduğu veya uçağın eski olduğunu veya pilotunun daha az para aldığını göstermez. O bir görevde bir sistemdir. Low cost uçar, ucuz uçar, fazla kişiyle uçar. Öbürsü daha az yolcu alır, fazla parayla alır. O bir sistemdir yani. Bugün Pegasus low cost'tur, Türk Hava Yolları bayrak taşıyıcıdır. Ama ikisi de aynı tip uçağı kullanır. Öyle bakmak lazım. Yani 320 uçakları son derece modern uçaklar. Deyince 737 kötü müdür? Hayır, o da değildir. Bunlar büyük rakipler zaten. Boeing ile Airbus biliyorsunuz. Başa baş götürüyorlar. 320 uçağı yani düşmemek için üretilmiş bir uçak. Fakat dediğiniz gibi otomasyon çok yaygın, çok kullanılıyor bu otomasyon. Bir yarış halindeler Boeing ile Airbus arasında, fakat Airbus otomasyonda daha bir ileride. Bana göre otomasyona çok ağırlık verilmemeli diye düşünüyorum. Bana göre. Yani ben
Otomasyona ağırlık verilirse böyle sonuçlar doğurabilir mi?
otomasyon pilotları yorgunluğa şeye itiyor, tembelliğe itiyor. Çünkü havada daha rahat. Uçak kendi kendine zaten gidiyor.
Az önce uyumuş olabilir dediniz. Mesela otomasyon olduğu için mi bunun üstünde durdunuz?
Tabii. Ama bir saat içinde de uyumamıştır. Hani havada kaldığı süre uzun bir süre olsa ha olabilir zaten, oluyor da, oluyor da birisi uyuyor, birisi kalkıyor.
Çok uzun olsaydı belki değil mi? Uyurdu.
Yani otomasyonun çoğalması pilotların el becerilerini de azaltabiliyor. Ki inişte kalkışta kendileri inip kalkıyor. Ama yani Boeing otomasyonu Airbus'a göre daha az ama bence daha az yapmasına fayda var.
Hemen uçuşlar iptal edilmiş.
Evet.
Biliyorsunuz bu çok zordur.
Evet.
Her gün araba kazaları olur.
Doğru.
Ölenler de olur. Ancak çok sayıda ölen olmadığı için bu kadar çok dikkat çekici hale gelmez.
Evet.
Bir uçak düştü, 150 kişi birden öldü, kurtulan yok.
Evet. Evet.
Tabii ki bu da iptalleri beraberinde getiriyor bir şekilde.
Evet.
Daha önceki uçak kazalarına baktığınız zaman böyle buna benzer bir kaza yaşandığını gördünüz mü?
Ya yok, o Fransa oldu biliyorsunuz yani. Bizim şey oldu, Amsterdam'da düştü. Ama tabii Air France tamamen buna benzer bir kaza, çok büyük bir kaza. O da yine otomasyon hatasıdır. <laughs> O da otomasyon pitotiplerinden oldu.
Buna da dikkat mi çekmek gerekiyor? Ya otomasyona dayandırırsak ne olmuş olabilir? Yani diyelim ki pilot da uyanıktı.
Evet.
Orada bir sistem kilitlenmesi mi oldu, ne oldu?
Olabilir tabii.
Pilotun dikkatinden kaçan bir şey son dakika mı dikkatini, aa ne oluyor bir anda dedi.
Bakın. Şimdi bakın.
Bir alarm vermez mi bu otomasyon sistemi?
Verir veya hepsini verir. Yani bir tek yaptığın hatada tokat atmadığı kalır. Her türlü ikazı yapar. Yani uçak o kadar sistemi gelişmiştir.
Ancak dediğiniz gibi uçağın pilotun yanında bile otursanız bir anda olan bir şeyi neden oldu deseniz yine söyleyemem. Neden? Çünkü onlar da belki bilmiyor neden kaynaklandığını. Bir mücadele ettilerse eğer. Neden oldu?
8 dakikada düşmesi ne ifade eder?
Tabii, tabii işte mücadele ettiğini gösteriyor bana göre.
Mücadele ettiğini gösteriyor.
Bana göre bir mücadele sürmüş.
Bu kadar parçalanmasının nedeni kayalıklara çarpması mıdır?
Tabii çok 385 knotla vuruyor.
Düşüş şekliyle alakalı değil mi?
Büyük sürat. Yani nereden baksan 500-600 kilometre süratle vurduğunu düşün bir arabanın yani. Bir duvara vurduğunu düşün. Duvardan farkı yok. Paramparça olur. Yani yayılmış olması bana onu gösteriyor. Tabii havada bir patlama olmadıysa, havada bir sabotaj olmadıysa, havada bir kabin patlaması olup da ondan sonra uçak tamamen kontrolden çıkmadıysa. Ama bunları da yarın öğreneceğiz herhalde. Kara kutusu bulunmuş.
Kara kutusu bulunmuş.
Kara kutudaki veri ufacık bir çiptir. DFDR diyoruz ona biz.
O da çok enteresan bir şey aslında. Onu da biraz anlatır mısınız?
Çok basit bir şey o.
Nedir bu kara kutunun sırrı?
Şöyle hemen size söyleyeyim. Uçakta ne kadar parametre varsa motorda, iniş takımında, efendim elektronik komponentler, içerideki klimaya kadar her türlü yani iniş takımlarını veya kanatlardaki yakıt sistemine kadar bütün veriler hepsi bir kabloyla bu kara kutuya işleniyor. 600 tane veri alıyor. 600 tane uçağın parametresini alıyor, depoluyor. Her saniyede. Her saniyede depoluyor. Şimdi buna neden önemli?
Evet.
Hani cockpit voice recorder, konuşmalar alan o kadar önemli değil bana göre. Önemli olan bu veriler. Hani konuşması çok şey ifade etmez. Veriler ne yapıyorlar? Alıyorlar chart elle. Bakıyor mesela uçak kaçta düşmüş? 18, 12. 18, 12'yi buluyor. Veriler belli.
Evet.
Bakıyor 18, 11'de ne var? Daha önce. 18, 10'da ne var? Bir bakıyor ki 18.10'da veya 11'de bir parametre acayip hareketler yapıyor. Yani normal gitmiyor. Grafik normal gitmiyor. Bir anda sapıtmış.